Ya sen de yüzümüze vurma modda yani. Abi zaten yayını 3 kişi izliyor falan. Oğlum 3 kişi ama en kaliteli 3 kişi izliyor. Biz kaliteli yayıncıyız. Taktik, deneyim, disiplin. Öyle şeyler var bizde. Yoksa eğim herkes var. Eğimi alan gitsin vursun herkes. Öyle yok. Sohbet var. Ölümleri gösteriyoruz. Bak böyle ölebilirsiniz. Bak burada böyle salakça bir eğimle kimseyi vuramam. <laughs> Öyle şeyler gösteriyoruz. Yani kaliteli. Sen hiç kuyumcuda kalabalık gördün mü? Görmezsin. Ama pazarda kalabalık vardır. Yani domates, biber herkes gider. Yani çok olan, herkes olan herkes gider. Kalabalık zaten. Altın almaya öyle herkes gitmez. Parası olan gider, sakin olan, kaliteli olan. Tasavvufta da böyledir. Efendiler, işte şeyler öyle bulmak kolay değildir. Öyle bağırır herkes sokakta. Allah'ım şöyle büyük işte Mekke böyle falan ama asıl ilmi öğrenmek için sessiz sakin olana gidersin. Evet, ne olduk hocam? Bana bakalım şimdi biz. Bronz 3'üz hala. Dibindeyiz ama. Dibindeyiz. Atlayacağız biraz sonra. Belki de atlayamayacağız. Valla bu gecenin ekmeği bu maç bence. Ama devam ki tabii canlar. Niye bu maç? Çünkü hem geriden geldik hem de çok zorlandım yani. Takım arkadaşlarım da çocuk gibi. Yani öğretmenlik yapamadık diye burada bize böyle öğretmenlik yaptırması oyunun hiç iyi değil. Bilemiyorum Altan. Üf, burada kaç şu an? 160'ta izliyoruz. Kick'te kaç şu an görüntü? %60 olsa hocam. Auto değil, 160'a ver baba. Heh. Tamam, botu kaldırdım. Botrix'in bir ayarı var büyük ihtimalle gençler. Onu ayarlayamadık. Yani Botrix'in bu kadar aksiyon alması. Ha, belki de bizde mi var acaba şey? Ben yayın ayarlarından mı yapacağım onu acaba? Dur bakayım. Yayıncı paneli. Belki benim yayın ayarlarını. Şu an yan şeyde olduğum için güvenlik. Bu değil hocam. Modlar nerede? Kanal, roller, topluluk, sohbet, sohbet. Filtresiz. Ha, cinsel içerik, filtresiz. Alt düzey, orta düzey. Filtresiz, alt düzey. Nefret söylemi maksimum. Şiddet filtresiz. Spam. Bağlantı yapası ve telefon numarası yolluyor. Beni o değil. Neyse ona bakarız sonra. Neyse hadi. Hadi yine iyisin, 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 sen işini bilirsin, bilirsin, bilirsin. Söyle bana kiminsin. Tamam oğlum kapat artık ya. Gördük tamam. Hocam kale diyorlar, diyorlar. Puls yapalım mı? Puls taktiği. Klasiktir biliyorsunuz. Abinizin puls taktiği. Puls alırım, camdan çıkar vururum ama çoğu zaman da vurulurum, ölürüm yani. Onun için size göstereyim puls taktiğini. Abiniz kırmızı beyaz Türkiye. Şuk şuk şuk.
Castle var. Şimdi bu Castle sahilin her kapısını kapatır anasını satayım. Sıçtık. Benim çıkacağım, run out atacağım camı da kapatır bu. Eyvallah baba. İran deprem meydana gelmiş. Dünya. Ne yapsak acaba? Neyse puls aldık artık. Umudum Castle'ın oyunu biliyor olması. Gidip de camları Castle'lamaz umarım. Arkadaşlar abinizin aim'i de gelişti bu arada. 5'ten aşağı kill almıyoruz. Yani şu an 0 kill'le tamamladığım maç yok neredeyse. Neden? Solo oynuyorum çünkü. Bana göre elemanlar geliyor. Hep böyle boyacı, travacı, langırtçı.
Protect the bombs.
Reload! Reinforcing the wall!
Be advised, bomb location has been compromised. 10 seconds.
Öyle git. Nereye gideceksin reis? Bir tane daha var.
5 seconds to insertion.
O nerede? Onu göremedim ha.
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
İnşallah arkada run out yemeyiz gençler.
Reloading.
Ben biliyorum ya. Ben biliyorum abi. Ben biliyorum ya.
Surveying for hostiles.
Aşağıya basıyorlar sanki. Two roof. They have zero.
Deploying heartbeat sensor.
İnşallah aşağıda ölmeyiz.
Deploying heartbeat sensor. Heartbeat sensor activated.
I'm stuck.
Heartbeat sensor deployed.
Ah be! Abi drone kaldı içeride. Bir tane drone soktular, göremedim. Neyse oyaladık bayağı. Onlara kimse ölmedi ama hala ölmüyor. <laughs> Ama başta dedim Castle bizim işimizi mahvetti dedim. Yapacak bir şey yok. Bilemez tabii. Nereden bilsin?
One friendly remaining.
Aynen. Çok güzel.
Op 4 is defusing a bomb. You need to disable their defuser.
Hep böyle başlıyoruz dikkat ederseniz. Karşı takım çok biliyormuş gibi geliyor. Bizimkiler Abdi İbrahim gibi oynuyorlar. Sonra birden böyle bizimkiler Kıvanç Tatlıtuğ'un Sarı Selim'e dönüyor herkes. Bak. Plantsizlik çok zor falan diyor.
All friendlies were eliminated. Mission failure.
Karşı takım çok şey oynuyor bir kere. Sıkıştı orada, sıkıştı. Yani birinci şey kimseye bakmayacaksın abi. Kendin takılacaksın. Tamam mı? Rem diyor şimdi mesela. Niye? Çünkü Rem orada geldi ya, Rem istemiyor. Şey kullanmadılar. Hepsi bir yerden oynuyorlar. Ama bu sefer arkadan oynarlar diye düşünüyorum. Yani takım halinde oynuyorlar. Hiç kimse ayrılmadı oradan. Yani biri drone'ladılar. Biri drone'a o geçti. Bir öteki geçti drone'a. Rem'le Lion beraber drone'laya drone'laya geldiler. Ben drone bir yerde bir şey gördüm ama drone mu değil mi anlayamadım. Bu arada Rem'in de dışarıda mı içeride mi olduğunu anlayamadım. Girdi mi çıktı mı anlayamıyorum sesten. Yani hışırtı geliyor ama kapının önünde ya çok böyle şey geliyor hışırtısı yani. İnanılmaz ses geliyor. Bu seslere bir şey yapacaklar yani. Şikayet şikayet üstüne. Bugün şeyde yazdılar, dediler hocam siz dinliyoruz falan dediler ama bilmiyoruz bakalım.
Secure the bombs. Be advised, Op 4 has found a bomb.
Siz dinliyoruz dinliyoruz dediler ama bakalım. Kitchen'dan gelebilirler. Bardan gelmezler. Bunlar klasik atak yapacaklar. Beraber oynuyorlarsa ya Kitchen main rush yapabilirler.
Çok drone yapıyorlar ama. Vigil olması iyi oldu o konuda.
Down to 10 seconds.
Biz security'den gidip bu bölgeyi tavaf edeceğiz.
Down to 5 seconds.
Kitchen mi neresi gidiyor bilmiyoruz zaten. Tepeden kaçmamız lazım tabii ki.
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Drone'luyorlar burayı. Ona gidebilir miyiz hemen hızlı bir şekilde?
Your location has been compromised.
Var. Bak var.
Op 4, last operator standing. Op 4 eliminated. Mission successful.
Vigil mesela dese ki bende dese bir tanesi. Gider alırsın. Duruyor öyle. Tuvaletini yapıyor. Tuvalet kağıdı bile istemiyor yani. Onun için oyunda hiç konuşmuyoruz. Kendi başımıza hocam. Neyse koyuz. Varsa bir durum yapalım açık. Caveira banlarlar. <laughs> Warden alalım burada. Ya Warden alacağım ama çok darlanıyorum. Benim yerime alalım Warden. Gitsin tamam, neyse sıkıntı yok. C4 mü alsak acaba ya? Shield almayayım da C4. Shield alayım dur. Aha! Vize red geldi. Nereye gidiyordun ki sen? Aynen, <laughs> zımpara kağıdı tehlikeli yalnız. Hastaneye çok gidersin, sıra yok. Sen nereye vize almıştın reis? Evlenecek misin? Sen öyle bir şey mi var senin?
Secure the area. Keep the bombs protected.
Ben önce şuraya... Bir dakika hocam. Ben şurayı bir setup yapayım.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Wall secured! Deploying shield. Reloading ammo.
Bunlar hiçbir şey bilmiyor ki reis.
10 seconds. 5 seconds left.
Ben yukarı gidemedim.
Op 4 has located a bomb.
Eko ölecek orada.
Be ready for hostile action.
Ne diyorsunuz? Bence ölecek.
Swap mags.
Dokabi. Dokabi'lere var.
Shields up. Reload!
Eş.
One friendly operator remaining.
Kitchen. Window. Sorry. Door. Aa, Avrupa tır şoförüsün. Oğlum Motatin. Aa lan Alper sensin lan. Ben de diyorum ki bu kim kim? Şimdi çakozladım. İşte Alper yazmadı ya.
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Dokabi yokmuş Avrupa. Ama Dokabi vardı. Kimin sesiydi başka? O silah kimde var? Dokabi de var. Ataktayız. Kavere gerek yok hocam. Maestro alın. Anlamışsın ha. Benim de sen la ne o Motatoni. Motatoni. Kırmızı okuyamadım. Lazca sandım onu. Bizim Alper de tır şoförü. O da dışarı çıkamıyor. Gidemedi sandım yani. Sıkıntı yok reis. Aga şimdi ben bunu alacağım da ben vuramıyorum buradan elemanları ya. Nasıl yapacağız? Kim aldı karşıdaki bilmiyoruz, bakacağız. Yok kral eskiden DJ Jet. Eskiden de Jet. Tamam reis inşallah olur. Yani vizaret yemen ilginç. Niye öyle oluyor?
Ace gameplay. Hemen geldi Ace. Köpek Ace. Ace'ci çok fena köpek gibi Ace oynuyor.
We need to locate a bomb.
Ace gelmez çünkü bunlar yaptıkları taktikleri yerler mi? Yemezler. Bakacağız. Bakacağız. Bak. Main'e gidelim. Abi belli bir eloya kadar ekstra taktik yapmayacaksın. Bilinen taktikleri yapacaksın.
Be advised your drone has located a bomb.
Bir roamer'ları var. Ela olabilir. İmpekli birisi. Jäger orada. Burada oynayan olacak mı? Önemli olan Reinforce hatta.
10 seconds.
Elektrik var mı acaba? O elektrik var, sıçtı bizim Ace gameplay.
5 seconds before insertion. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Bakacağız. Bak şu bak siyah gözüküyor. Vuruyorsun gene siyah gözüküyor bak.
Swapping mags. Loading new magazine.
Önce her zaman Claymore'a giderim. Önce güvenlik, sonra hareket. Kamerayı aldınız mı gençler? Bak. Go ping 5. Go. Bak go ping 5.
You must recover the defuser.
Look this area.
Setting a
Peki hocam şey nerede?
drone active.
Arkada kimse yok mu? Bir dakikamız var. Vigil var. Vigil nerede? Vigil köpeği. O öldü. O da öldü. Çok iyi. Mute var. Other side clear. İlla ki Vigil var. Neyse yapıyorum artık yapacağımı.
Op 4 last operator standing. The defuser has been secured.
Let's play.
Sequential breaching activated. Swapping mags!
15 seconds. Defuser is online and active.
Uh!
Op 4 neutralized. Mission successful.
Ace'i banlayacaklar şimdi. Thanks. Well played team. Ace'i banlayacaklar. Aa, recoil'ler çok iyi oldu ya. Manyak bunlar. Glasgow Rangers hocam. Temizleyeceğim şimdi ortalığı. Ali arıyor. Reis yayındayım şu an. Sonra görüşelim. Aynen kaldıramıyoruz reis ya. Yaşlandık, kalkmıyor artık. Ne seçtim lan? Glass'tım değil mi? Aa dur arıyor. Önemli mi acaba?
We need to locate a bomb.
Alo. Ha, yok lan yayındayım dedim, yayındayım. Sor.
Be advised your drone has located a bomb.
Tamam. Tamam. İyi. Ortadan bulamadım. Yap. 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 200 olduğu için çok iyi. Şu an 1'in 5'in altı.
Insertion in 10 seconds. Insertion in 5 seconds. Proceed to bomb's location and defuse it.
Solis sıkıntı gençler. Solis sıkıntı. Çok sıkıntı Solis. Oradan çıkacak şimdi biliyorum.
Changing magazine.
Ev Clash.
Defuser is active, protected at all costs.
Aynen reis. Aynen. Nice. Clash coming.
You have been spotted.
Değil mi?
Op 4 last operator standing.
Nice, well played.
Op 4 neutralized.
Nice setup.
Mission successful.
Heh dur. Ha, biliyorum biliyorum. Neler yaptım biliyorum da şeye geçtik ya. Sıkıştık orada biraz. Vallahi gene dedim ben size bak. Hep Abdi İpekçi Abdi gibi başladık. Nasıl bitireceğiz oyunu belki de bilmiyoruz. Aşağı alacak. Belki de yukarı alacaklar. Ram'le bir plant yaparım bunlara. Maestro olmasın. Bir plant yapıp çıkalım. Vardım vardım vardım. Ah be, Warden olsaydı çok güzel olacaktı. Sis oldu, şimdi Warden alacaklar. Diffuser'ı aldım, RAM aldım. Ya da diffuser bırakalım, belki bunlara ihtiyacı vardır. Reis Kola şöyle bir şey oldu. Şimdi tekrar söylüyorum. Yayınlara gelen arkadaşlar, genç çocuklar. Ya önce Yavuz başladı. Sonra başkaları dedi ki abi senin aim çok titriyor. Ben de siktirin gidin dedim. Kızıyorum çünkü yaştan dolayı. Ama dalga mı geçiyorsun benimle? Falan. Sonra gencolar biri dedi ki şey demiş, Berkant dedi herhalde. Abi sen benim 23'tü şeyim ayarım. Yani şu an oyundaki ayarım 23'tü. DPI'm de kaçtı ya? 3000 miydi? 5000 miydi? Neydi bilmiyorum. Böyle sert çok dönüyordu falan. Abi de sen seker dediler bu.
We need to locate a bomb.
Vallahi bak. Allah Allah falan. Vallahi Allah Allah vallahi derken. Evet yukarıdalar. Çok güzel. VIP bedroom. Ben de
Your drone has found a bomb.
hatch açıldı. Tamam çok iyi.
O, tamam.
10 seconds to insertion.
Ben de ayarımı düzelteyim. Ha dedi ki bilgisayardan ayarı, mouse'un ayarını yükselt.
Insertion in 5 seconds.
Mouse'un kendi özelliğindeki ayarı düşür dediler.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Valla ben de öyle yaptım. Şu an gayet iyi gidiyor.
Changing mag!
İyi gidiyorsunuz gibi yani, bilmiyorum. Sabırsı sıfırsı.
Charge set! Breach!
Çok iyi. Biri yukarıda mı burada mı?
Boogie shredding!
Planting.
You have dropped the defuser.
Coverlamıyor ki kimse. Oğlum sisi aşağı düştü sis. Ben diyorum sis nerede? Aynen smoke aşağı indi. Bir kişi camda olsa ekstra mesela. Mesela bu ne yapıyor burada? Hala şey bekliyor. Onu alırlar orada.
Let's see what they're up to.
Okey. Cam watching. Kapkan. Rotation. Kamera gitti.
Op 4 last stop standing.
Castle nerede? Castle'ı bulun hadi.
Nice. Aha bunu da aldık lan.
4 eliminated.
Bu maçı da aldık.
Well played, guys.
Well played. Hep açlıktan gidiyor takımlar. Hep açlıktan. Ben aslında şöyle yapıyordum. Önce yukarıdan atıyordum. Yani pencereden atıp bu tarafa atıyordum. Benim siz şeye düştü. Kapıya atmam lazım. Çok heyecanlandım. Neden? Planlarım bozuldu mu? Kendimden geçiyorum. Planım ne? Castle planı bozdu. Ama açtı şey aslında ona iyi bana sağ olsun. Teşekkür ediyoruz kendine. Bize de geldi bak bir sürü şey. Neden? Çünkü 6, 8. Bak hep böyle. Devam et hocam. Görelim. Bronz 2 lan. Helal olsun bana be. Çok sevindim şu an 46 yaşında bir adam olarak. Yani 2 ay var ama olsun 46.